Murat Hocam merhabalar.
Merhabalar Ezgi Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun hocam diyerek hemen başlıyorum. Umarım siz de iyisinizdir, iyi gözüküyorsunuz. Şimdi yarın haftanın ilk iş günü Mart ayını artık kapatacağız. Nisan'a geçiş yapacağız. Bahara da hoş geldiniz diyeceğiz önümüzdeki hafta. Şimdi mevsim de değişiyor tabii, artık bahara geçiyoruz. Bu mevsimde neler tüketmeliyiz? Mevsim diyetleri neler olacak? Yani çok yedik, çok kilo aldık diyoruz ama nasıl kilo vereceğiz baharda?
Tabii Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye bir atasözü var. Hakikaten hala soğuklar devam ediyor. Ama inşallah yarından itibaren haftanın ilk iş günü, genellikle biliyorsunuz hep pazartesi başlarız diyetlere. Genellikle çarşamba <laughs> bitiriyoruz. Bunu böyle yapmayacağız tabii bu sefer.
Evet.
Baharı çok güzel değerlendirmemiz lazım. Ayrıca yaza biraz daha en azından bir fit girelim. Sanki kışın hep zayıfmışız <laughs> gibi insanlar demek ki hep bahar aylarında maalesef başlıyorlar kilo vermeye. Aslında bütün ömür boyunca kilomuzu verdiysek bile korumamız gerekiyor. Ama biz hiçbir zaman insanoğlu bunu yapmıyoruz. Buna ben de dahil. Madem ne yapacağız, ne edeceğiz diye sorarsınız. Yavaş yavaş biliyorsunuz kalorisiz bir meyve çıkıyor. Biraz pahalı ama eminim bu haftadan sonra ucuzlayacaktır. Özellikle neden bahsediyorum? Çağla dediğimiz bu badem çağlası ve kayısı çağlası. Biliyorsunuz bunların kalorisi çok az. Bunlar sonuçta badem oluyor. Kayısının çağlası da kayısı oluyor. Ama bunlar hamken yenmesinde çok büyük yarar var. Neden? Hem atıştırmalık açısından çok güzel bir şey hem de bağırsakları tıkır tıkır çalıştırıyor. Dolayısıyla ben birinci planda bu yeşil olan erik de çıkacak biliyorsunuz. Yani onun da kalorisi çok düşüktür. Bu tarz şeylerle atıştırmalık yapalım diyorum. Gene de tabii ki mevsim yavaş yavaş dönüyor. Daha henüz gerçi domates, biber zamanı değil. Onun için biraz daha belki bir iki ayımız daha var. Ama domates ve yeşil biber için. Fakat elimizdeki en güzel yemekler yeşil olan sebzeler biliyorsunuz. Ben sebzeciyimdir. Kara lahanadan.
Instagram'daki hesabınızda görüyoruz hocam zaten sebzeci
Tabii tabii. Her pazar günü de bu Türk halkını zayıflatmak için bir hareket başlattım.
Murat Topoğlu
Şu anda hatta bu hareket Türkiye'de dünyaya da sıçradı. Ciddi Londra'dan, Hollanda'dan hem Türk hem yabancı insanlar da katıldı buna. Onlar da çevirip çevirip kendi ülkelerinde zayıflıyorlar. Dünyayı zayıflatan adam diye isim takmışlar. Obesity man diyorlar bana. Şişmanlık adamı.
Ne güzel.
<laughs> Vallahi ne kötü değil mi?
<laughs>
Benim hep ince olmam lazım. Onun için ben kendimi de kontrol altına alıyorum.
Evet.
Yeşil sebzeler, yani karalahana, yeşil semizotu, yeşil ıspanak, bütün bu yeşillikleri tatlı kaşığı zeytinyağı ve tatlı kaşığı biber salçasıyla tüketelim.
Evet.
Yani bu çok önemli. Eğer bir şeye çok fazla yağ kullanıyorsanız çok fazla kalori elde etmiş olursunuz. Onun için akşamları ya haftanın iki günü et yapın. Birini kırmızı et yapsınlar Ezgi Hanım.
Yani kırmızı et nedir? İşte 2 tane pirzola, 4 tane ekmeksiz yapılmış köfte. Bunları ızgara yapabilirler, fırında yapabilirler, közleme yapabilirler. Ama yağda kızartırsanız balığı 5 kat daha fazla kalori elde etmiş olursunuz. Ya zaten ona bulayıp yağda kızarttığımız için biz kaloriden dolayı kilo alıyoruz. Öğlenleri ben salata, çorba tarzı, tarhana çorbası, sebze çorbası öneririm. Sabah da normal güzel ya peynirli bir kahvaltı ya da yumurtalı bir kahvaltı.
Evet, sormuştum hocam ama siz zaten cevapladınız. Bu şimdi bahara geçtik. Neleri yiyelim, neleri tüketmeyelim noktasıydı benim sorum ama peki bu detoks sularından hep konuşuruz ya sizinle de, hep aslında yayınlarda hep konuşuyoruz. Hocam bize detoks suyu söyleyin, işte kilo vermek isteyenler var dedi. İşte ödem atmak isteyen izleyicilerimiz var, bize bir detoks suyu verin diyorum. Hani bu şekilde sorayım ben de sorumu. Şimdi baharda nasıl sular içelim, nasıl detoks suları yapalım kendimize?
Tabii detoks suları şu şekilde olacak. Yalnız öğün yerine geçecekse olacak. Mesela ıspanak, semizotu, bunları tabii ki bir kase yoğurtla rondolayıp yani hafif cacık kıvamında yapabilirsiniz. Veya ayran gibi yapıp yani yoğurda su ekleyip işte birazcık semizotu, birazcık ıspanak, biraz kara lahana. Tabii bunlar biraz lezzetsiz olabileceğini düşünerek de bir tane de mesela armut gibi bir şey ekleyebilirsiniz. Veya yavaş yavaş çilek size gelecek, çilek de ekleyebilirsiniz az miktarda. Bunları güzelce ayran kıvamında yapıp bunları sütle de yapılabilir bu şekilde. İçimi de daha güzel olur. Birazcık üstüne toz tarçın koyup bu şekilde detoks suyu, ayranı veya sütlü olan kısmını elde edebiliriz. Ama öğün yerine geçecek. Öğlen yemek gibi yiyeceksiniz bunu.
O önemli nokta galiba. Hocam çok teşekkürler. Sorularım bu kadardı. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.